Düşüyor!
Kurtarın bizi! İmdat, kurtarın!
Henüz şampanya patlatmanın zamanı değil çocuk.
Beni koruyun.
Pekala Hero, ben hemen arkandayım.
Nihayet! <laughs> Direnmek faydasız. Artık sonun geldi. Sonunda istediğimi alacağım senden.
Ay, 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 ay.
Önemli değil. Artık oyun bitti.
Gök gürültüsü mü?
Ya üstümüze düşerse?
Ne oluyor?
Tamam. Onlardan kurtulduk gibi görünüyor.
Evet, sonunda.
Eğer benimle uğraşırsanız bu olur işte.
Bu inanılmazdı.
Ha?
Siz çocuklar gerçekten harikasınız.
Sen kimsin?
Benim adım Tonki, ben bir domuzum.
Domuz mu dedin?
Ben domuzların şişman olduğunu sanırdım.
Sizi savaşırken gördüm ve harikaydınız. Sanırım köyümün ihtiyacı olan şey sizde var. Bize yardım eder misiniz?
Sorun nedir?
Hadi domuzun hikayesini dinleyelim.
Her yıl bu zamanda bizim ektiğimiz tohumları çalmak için köyümüze haydutlar saldırır. Köydeki çiftçilerin haydutların istediğini vermekten başka seçenekleri yok. Bu seneki mahsul çok az. Eğer onları da alırlarsa yiyecek bir şeyimiz kalmayacak ve açlıktan öleceğiz.
Sana yardım etmeyi gerçekten çok isterdik ama bizim Mucize Dağı'na gitmemiz gerekiyor.
Ha, lütfen, sizi ödüllendiririz.
Ödül mü dedin?
Köyümüzde cildinizi yumuşatan ve pürüzsüzleştiren bir kaplıca var. Size taşıyabileceğiniz kadar su veririz.
O su gerçekten cildimi yumuşatır mı? Ne kadar da güzel. Tamam, sana yardım edeceğiz.
Eğer gerçekten haydutları durdurmayı başarırsanız mahsulleri sizinle paylaşırız. Önerim nasıl sizce?
Vay canına. Yiyecek mi dedin sen?
Hayır, bizim gecikmemize neden oluyor biliyor musun?
Peki o zaman dikkatli olun. Eğer bu yönde gitmeye devam ederseniz haydut kampına gidersiniz.
Hı? O zaman haydutlardan kurtulmaktan başka seçeneğimiz kalmıyor. Hı.
Bu hoş görülemez. O küçük kaplumbağayı mahvedeceğim ben.
Bundan gerçekten çok sıkıldım.
Hey, bakın. Hepsi oradalar.
Şimdi ne yapacağız?
Çok açık. Onları takip edeceğiz.
Evet. Başka ne yapabiliriz?
İşte bizim köyümüz.
Ama burada kimse yok ki.
Haydutlar saldırmış olamazlar değil mi?
Hayır, herkes burada. Hadi gelin.
Hapşı! Ne kadar da kötü bir koku.
İşte kaplıca burada Luigi.
Sanki uzun zaman önce burada bir şey ölmüş gibi.
Bu sadece sülfür kokusu.
Sülfür mü? Hapşı!
Baba, köyümüzü kurtarmaya yardım edebilecek yeni arkadaşlar getirdim.
Baba mı dedi? Burada kimse yok ki.
Tonki, nerede kaldın? Özellikle böyle bir zamanda etrafta dolaşmaman gerekiyor.
Aa, onun orada ne işi var?
Bu yeni arkadaşlarım bize yardım mı edecek? Yani bu kaplumbağa ve tavşan mı?
Evet, bu Hero. O çok güçlü biri baba.
Bu doğru mu? O gerçekten güçlü mü yani?
Tabii ki göründüğünden daha güçlüdür.
Evet.
Şaşıracaksınız.
Ha, nasıl olduğunu bilirsiniz.
Neyse bunu boş verin. Duyduğumuza göre köyünüzde bir sorun varmış. Sizce kaplıcada keyif yapmak için zamanınız var mı gerçekten?
Biz domuzlar kaplıcalardan çok hoşlanırız.
Yani bu sizin kaplıcanız ha? Yahu çok sıcak. Buna nasıl dayanıyorsunuz? Neredeyse tavuk çorbası olacaktım.
Sen asla tavuk çorbası olamazsın Luigi. Sen bir deve kuşusun.
Ha, sanırım haklısın. Deve kuşu çorbası demeliydim.
Bu kaplıcanın kaynağı nerede? Oh,
Hayır, o taşı yerine koy.
oh, korkuttun beni.
O taş su seviyesini kontrol ediyor.
Anlıyorum ama ben gerçekten şimdi kaplıcada keyif yapma zamanı olduğunu sanmıyorum doğrusu. Sizin köyünüzü korumanız gerekmez miydi?
Biz de burada oturup köyü nasıl koruyacağımızı tartışıyoruz.
Kaplıcada mı toplantı yapıyorsunuz?
Evet, kaplıcaların sirkülasyon için iyi olduğunu bildiğimizden burada iyi fikirler bulabileceğimizi düşündük.
Ha? Oo.
Eğer köyünüzü korumak istiyorsanız haydutların girmesini önlemek için öncelikle köyünüzün etrafına barikat kurmanız gerekiyor. Sonra da savaş becerilerinizi geliştirmelisiniz.
Bütün bunları nasıl biliyorsun Hero?
Babam Okyanus Krallığı'nda ulusal ordunun generalidir. Krallığı düşmanlardan koruyor.
Ne kadar güzel. Dinleyin bakalım. Hero'nun vereceği eğitim için hazırlanın. Hadi bakalım.
Yaşasın! Bu kadar gürültü yapmayın. Haydutlar duyabilir. Dikkatli olmalısınız. Dikkatli olun.
Ah, bu kasaba başkanı. Endişelenmeyin lütfen. Bu yeni arkadaşlar bize köyü nasıl koruyacağımızı öğretecek.
Hı? Köyü korumak mı? Bilginiz için teşekkür ederim ama lütfen geldiğiniz yere geri dönün.
Ne?
Haydutları kızdırmamak için dikkatli olmalıyız. Bu bir çıbanı kaşımak gibi bir şey olur. Durumu daha da kötüleştiririz. Kasaba başkanı olarak buna izin veremem.
Ama bir şeyler yapmazsak kesinlikle açlıktan ölürüz. İşte bunu biliyorum ben.
Babam bir keresinde eğer savaşmazsan karnını doyurmayı hak etmezsin demişti.
Bence o çalışmaktan söz etmiştir. Çalışmazsan karnın doymaz.
Aa, bu söz böyle miydi?
Kendimizi korumaktan başka seçeneğimiz yok ne yazık ki.
B çıtasını A çıtasına yerleştirin.
Ben sizden daha hızlı çalışıyorum çocuklar.
Bir tanesi kırıldı.
Not edildi.
Vay canına.
Bu yıl kesinlikle yine harika bir ziyafet çekeceğiz. <laughs>
Burada tuhaf bir şeyler oluyor Kaşira.
Bu da ne? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz bakayım?
Artık durup sizin yiyeceklerimizi çalmanıza izin vermeyeceğiz.
Bu doğru.
Bu doğru.
Sahi mi? O zaman size bir ders vermenin zamanı geldi. Pekala çocuklar, hadi gidelim.
Evet, yakalayın.
Geliyorlar, hazırlanın.
Ne yapıyorsun seni tembel yaratık, çabuk ol.
Aa! O! Aa!
Aha! Aha!
Patron elimizde başka bir şey geleceğini sanmıyor.
Ne zaman isterseniz yine konuğumuz olun çocuklar. <laughs>
Hey, bu harika.
Hey,
Evet, işte gittiler.
Sonunda.
O kadar da endişelenmeye gerek yok mu? Çok kolay oldu.
Tamamen Luigi'ye katılıyorum. Bu kadar kolay pes ettikleri için bir kutlama yapmalıyız.
Ben o kadar emin olmazdım. Tamamen bir şok yaşadılar. Köyümüzü kurtardıkları için misafirlerimize teşekkür etmek istiyorum. Yolculuğunuza devam etmeden önce neden kaplıcamızda biraz dinlenmiyorsunuz?
Beni alt edebileceklerini nasıl düşünebilirler? Onların hepsini kızartacağım.
Ne yapabilirdik ki? Geri dönersek yine aynı şey olacak ama.
Bir plan yapmalıyız.
<laughs> Başınız belaya girmiş gibi görünüyor.
Sen de kimsin bakayım?
Endişelenme, biz düşman değiliz.
Evet, aslında biz sizinle aynı taraftayız.
Aynı tarafta.
Aynı tarafta mı?
Tamam, nasıl olur da buna inanmamı beklersiniz?
Ah güzelliğim bunu size kanıtlamıyor mu acaba?
Her neyse, ne istiyorsunuz bizden bakalım?
Eğer o domuzlardan intikam almak istiyorsanız size yardım edeceğim.
Neden bizim özel meselemize karışıyorsunuz ki?
Domuzların köyünü kurtarmaya yardım eden o kaplumbağayla halletmem gereken bir konu var.
Sevdim.
Eski bir deyiş vardır. Tüm hainler benzer düşünür. <laughs>
Pekala millet, hadi sıraya girin.
Evet, ne kadar ekim biçtiğinize bir bakalım. Ting Tong ailesi 4 bal kabağı, 5 balyada mısır.
Neler oluyor?
Artık kurtlardan korkmadıkları için topladıkları hasatı dağıtıyorlar işte.
Bunun için bize ihtiyaçları yok. Hadi kaplıcaya gidelim.
İyi fikir.
Bu çok tuhaf. Ben daha az alıyorum.
Ben de.
Ben en azından bu patateslerin 2 katını yetiştirdim.
Benim bal kabaklarım da az.
Tuhaf bir şeyler oluyor. Sen hasat toplama görevini üstlenmiştin, öyle değil mi?
Ha evet, kesinlikle.
Neler oldu peki?
Bilmiyorum. Sen doğru saydığından emin misin? Tekrar sayım yap.
Geliyor musun Amy?
Evet, şimdi geliyorum.
Aman tanrım, bunun bizim için iyi olduğundan emin misiniz? Üzgünüm ama buna daha fazla katlanamayacağım.
Üzgünüm ama ben bile terbiye edilmeye katlanamıyorum.
Hı?
Aa, cildim yumuşamış ve pürüzsüzleşmiş. Daha sonra tekrar gireceğim. Bu başkan domuz şüpheli görünüyor. Ayrıca buradaki tek şişman domuz o. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Ne kadar da tuhaf.
Büyük ağacı neden kesiyorsunuz?
Sadece izle.
Kendimi kızarmış deve kuşu gibi hissediyorum. Bir daha asla bir kaplıcaya girmeyeceğim.
Burası çok soğuk.
Ben harika hissediyorum. Peki Amy'ye ne oldu?
Belki bir yerde saklanıyordur, ne bileyim işte.
Çok uzağa gitmediğini biliyorum. İnci parlamıyor. Yoya, Amy'yi bulur musun lütfen?
Amy'yi
Haydutlar geldi.
Ha?
Herkes dikkat etsin. Haydutlar tekrar saldırıyor.
Hı? Hı?
Aa,
Sağ olun, biz geliyoruz.
Girin.
Evet, evet.
Ne yapacağız şimdi?
Ha, merak etmeyin, savaşacağız. Birlikte.
Onunla ben ilgilenirim. <laughs>
İmogen, sen de mi bu köydeki mahsullerin peşindesin?
Tabii ki hayır. Benim peşinde olduğum tek şey o kılıç.
Şimdi bittiniz. Evet.
Sence bugün onları gerçekten alt edebilecek miyiz?
Bugüne kadar hep kaybettik. Umarım fark etmişsinizdir çocuklar.
Evet, öyle oldu. Ve doğrusunu isterseniz bugün de kaybedeceğiz gibi görünüyor.
Çenenizi kapatın da buraya gelin.
Amy, Amy, neredesin? Seni minik tavşan. Vay canına. Buna inanamıyorum. Burada neler oluyor? Hayır. Amy.
Bana bu kadar mı sunuyorsunuz?
Tüm yıl boyunca bu kadar ürün çıktı.
Ben bu köyün domuzu olmadığıma göre gidebilir miyim artık? Biraz kaba davranmıyor musun?
Bunlar benim dişimin kovuğuna yetmez. Neden bu domuzu yemiyoruz Ki?
Baba.
Oğluma dokunmayın sizi haydutlar.
Kımıldama. Ne olursa olsun seni mahvedeceğim.
<laughs> Onu nasıl pişirsek acaba? Pirzolasını mı çıkarsak, fırında mı çevirsek?
Dur.
<laughs>
Yiyecek istiyorsan burada fazlasıyla var.
Hayır.
Bunları başkanın evinden getirdim.
Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Aa, öyle mi? Demek aptalı oynuyorsun. Haydutlar için toplanan ürünlerin bir kısmını kendine ayırıyordun.
Başkan?
Hayır.
<laughs> Demek ki domuzlar herkesin bildiği gibi iğrenç ve şişman olmalarının yanı sıra ayrıca hainlermiş.
Sen hain mi dedin?
<laughs> Evet. Seni iğrenç domuz.
Sen kime iğrenç diyorsun? Biz domuzlar kaplıcaları çok severiz ve çok temizizdir.
Biz domuzlar temizliğe çok önem veririz.
Biz dünyadaki en temiz yaratıklarız.
<laughs> Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bu yaptığınız doğru değil. Dedikleri gibi solucanı ezsen de her zaman yaşar.
Evet, öyle de olabilir. Belki de.
Hazır olun.
Sıcak bir bahar ayında cildinizi yumuşatın ve güzelleştirin. Ah, evet tamam, daha dikkatli olmalıydınız.
Bize ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey yapmayacağız. Siz yiyecek istiyorsunuz, biz de paylaşmak.
Sahi mi? Paylaşmak mı?
Evet öyle. Ama bunun için öncelikle tarlada çalışmanız gerekecek.
Peki biz de çalışacak mıyız?
Seni salak. Sence biz kurtlar böyle çalışır mıyız? Ama sanırım hala biraz aç gibiyim.
Peki bizimle çalışacak mısınız?
Dediğim gibi biz gerçekten çok açız.
Peki ya başkan?
Başkan, sanırım çaldığın tüm yiyeceklerin bedelini ödemek için çalışma zamanın geldi artık.
Haklısınız.
Arkadaşlarım, sizin sayenizde artık güvendeyiz ve yeterli yiyeceğimiz var.
Harikaydın Hero.
Eğer siz olmasaydınız biz hiçbir şey yapamazdık. Birlikte çalıştık.
Ama yine de size ne kadar yardımcı olduğumuzu göz önüne alırsak kaplıcanızda keyif yapmayı istemek çok fazla olmaz değil mi?
Ne zaman isterseniz gelin. İstediğiniz zaman kaplıcamızı kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Gerçekten teşekkür ederiz. Kaplıcada çok fazla oturmayın. Yoksa pişmiş domuza dönersiniz, tamam mı? Ha, benden söylemesi çocuklar. Söylemedi demeyin.
Evet, bunu unutmayız. <laughs>
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Güle güle Hero, güle güle.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Solucanı essen de yaşar diye bir söz vardır. Bir hayvan ne kadar zayıf ya da ne kadar güzel olursa olsun onlara eziyet etmemeliyiz. Yoksa bir gün bedelini öderiz. Bu hepimiz için geçerli. Sizden daha zayıf olanlara kötü davranmayın. Birbirinizle iyi geçinin. Hoşça kalın.